Evet, kavun karpuz çimlendirme. Geçen sene aldığım kavun karpuzları bu şekilde kurutup şişelerde beklettim. Bunlar hatta biraz küfleneyim demiş. Fazla nemli olduğu vakit küfleniyor. Cam şeyde saklıyorum. Daha sonra bu balık köpükleri, herhangi bir balıkçıdan temin edebileceğiniz balık köpüklerinin içine toprak doldurdum. Bu gübre karışımı toprak. Tavuk gübresiyle karıştırdım. Eski tavuk gübreleriyle. Şu an elimizde bulunan. Bu şekilde hepsini hazırladım. Genelde tohum ekerken standart şu: tohumun kalınlığı ne kadarsa üstündeki toprak da o kadar kalın. Yani çok derin toprağı da olmayacak. Çok yufka toprağı da olmayacak. O yüzden yani tohumun kalınlığındaki toprağı üstüne yaydırıyoruz. Tabii mümkün olduğunca kapatarak. Bu da kum karışımlı toprak da olur. Ama benim elimde bu vardı şu anda. Fazla üstün kalın bir tabaka değil. İşte mesela bu tohumun kalınlığı neyse onun kadar toprak üstünü örtmeli. Bu tüm tohumlar, domates tohumu için o yüzden çok az, yani çok ince bir tabak olur. Çünkü tohumu ufak. Cevizi mesela ona göre biraz daha derine gömebiliriz. Bu şekilde gömdürdükten sonra ben hafif sera etkisi için şurada gördüğünüz camları kutuların üstüne koyacağım. Bunları da bir masanın üstüne koydum. Çünkü dışarıda olduğunda burada fare sorunu var. Fareler hepsini temizliyor. Herhangi bir tohum kalmıyor. Çimlenemiyor. Şu anda seranın içinde vardı çok fazla tohumum. Maalesef bir tane bile kalmamış. Kavun tohumunun fazla olduğu için de biraz sık ektim. Çünkü bu şekilde bir kavanoz daha var. Toprağa ekilecek. Yani bayağı bir fazla ayırmışım. Karpuz tohum. Bunlar yerli karpuz hepsi. Yani hazır tohum değil. Kendi tohumlarımız. Onları dağıtıp ekiyorum. Üstüne hafif sera etkisi. Bir de arada nemli tutmak lazım. Arada sulayacağım. Tabii tazikli su değil, fıs fıslarla nemli kalsın diye sadece. Zaten üstünü camla kapattım, içerisi nemli kalacak. Hafif güneş, direkt güneş gören bir ortam değil burası. Gölgeli. Yani hafif güneş görüyor. Arada akşam güneş görüyor. Ona göre bir yer ayarladım. Bu şekilde.